Bir adam bir göktaşı buldu, zengin olacağını düşündü. Ama sonra göktaşından siyah kan damlamaya başladı. Bir şeylerin yanlış olduğunu anladı. Hemen araştırma için laboratuvara getirdi. Mikroskop altında gördükleri herkesi şaşırttı. Göktaşının içi yaşayan tek hücreli organizmalarla doluydu ve hızla bölünüyorlardı. John göktaşının genetik yapısını inceledi ve 10 çift kromozomu olduğunu buldu. Yani bu hücreler muhtemelen uzaylı yaşam formlarıydı. John hemen en iyi arkadaşını aradı. Ama John mikroskoba tekrar baktığında örnek değişmişti. Artık tek hücreli yerine çok hücreli hale gelmişti. Dünyada evrimi 200 milyon yıl süren bir süreç, bu uzaylı yaşam formu sadece 2 saatte tamamlamıştı. Nobel ödülü kazanma ve araştırmanın kontrolünü ele geçirme arzusuyla John ve arkadaşı öğrencilerini de alarak o çukura geri döndüler. Ama bu sefer çukur tamamen değişmişti. Uzaylılar şimdi mantar benzeri organizmalara dönüşmüştü. Tüm yüzey çürük yumurta gibi kokan beyaz bir sis tabakasıyla kaplıydı. Tam o sırada bir öğrenci ayaklarının altında yumuşak bir şey hissetti. John eğildi ve sisi kaldırdı. Uzaylıların artık solucan benzeri organizmalara dönüştüğü ortaya çıktı.